Kampanya Babası Aktüel kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün BİM 4 Mayıs 2021 kataloğunu hep beraber inceleyeceğiz. Nivea yüz bakım kremi geliyor 29 lira 90 kuruş. Kömür peeling geliyor 150 ml 25 lira Garnier'dan. Yüz temizleme köpüğü 22 lira. Biome mineral su 22 lira. Bu hafta BİM'e bakım ürünleri ağırlıklı geliyor salı günü özelinde. Makyaj temizleme mendili 12 lira Sleepy. Küvet organizerli banyo seti 15 lira. 1 adet kase, 1 adet lif, 1 adet ponzo taşı, 1 adet organizer iki farklı renk seçeneğiyle beraber. Boya seti geliyor 7,5 lira. Seyahat seti geliyor 17 lira. Cilt maskesi geliyor 10 lira. Yüz temizleme fırçası geliyor 13 lira. Yeşim taşı yüz masaj aleti geliyor 17 lira. Konjak makyaj temizleme süngeri geliyor 11 lira. Makyaj fırçası üçü bir arada 20 lira. Teroka mini allık 18 lira. Velvet matte lipstick 17 lira. Maskara dramatik 20 lira. Ayak bakım maskesi 9 lira. Üçlü oje seti 14 lira. Vücut spreyi 16 lira. Ayak bakım kremi 8 lira. Duş jeli ikili paket 2x400 mililitrelik şeklinde 18 lira. Duş jeli Dushi marka parfüm serisi şeklinde 10 lira. Eğimli ayak törpüsü 8 lira. Beşli kadın slip 20 lira. Üçlü desenli kadın slip 15 lira. İkili bato kadın slip 13 lira. Organizerli makyaj aynası 30 lira. İncili çıt çıt toka 7 lira. İncili yazılı toka 7 lira. İncili şerit toka 7 lira. İnci taç 10 lira. Hayat ağacı figürlü küpe 8 lira. Hayat ağacı figürlü kolye 10 lira. Ağaç figürlü takı standı 13 lira. Gayet şık ve pratik duruyor. Hijyenik pet 36'lı 16 lira Orkid'den. Hijyenik pet 26'lı Orkid'den fırsat paketi 16 lira. Günlük pet 48'li 12,5 lira. Sunumumuzun burada sonuna geldik. Sunum burada sonuna geliyoruz. Gördüğünüz üzere bu hafta salı günü kişisel bakım ürünleri ağırlıklı olarak geliyor. Bizi izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Yakında sizin için, ekonominiz için videolarımız da gelecektir. İyi günler.